Selam millet. Harikalar Diyarı'na hoş gelmişsiniz. Beni göremirsiniz bilirim. O yüzden ne edeceğim bilirsiniz. Johnny dur. Johnny bir dur 2 dakika Johnny oğlum. Ha, şöyle oturayım daha iyi görün. Şimdi ben burada güzel bir öğün hazırlayacağım. Şu gördükleriniz <laughs> lahana. Johnny, Pony bir durun oğlum. Durun kızım. Ve içinde de soğan. Soğan var. Normal işte ot mot araç gereç işte arkadaşlar. Yani malzemeler bundan ibaret. <laughs> Ulan var ya Johnny. Johnny yerim oğlum. Johnny yerim kızım. Oğlum oğlum oğlum. Şimdi tavuklarımıza mama hazırlarken görüyorsunuz şu an köpeklerim bana izin vermiyor. Köpekleriniz varsa işiniz bayağı bir zor. <laughs> Ay canım benim. Ama ben çok seviyorum bunları. Şu an Pony Johnny Pony'ye kıskandı ve yiyor, görüyorsunuz yan tarafta. Ben de mama yapmaya devam ediyorum. Değerli arkadaşlar, onlar azarken hızlı hızlı ben anlatayım şu durumu. İçinde soğan, yeşil soğan, marul koyabilirsiniz. Maydanoz koyabilirsiniz. Lahana yaprağının içerisinde <laughs> durun la tavuklar alır götürür şunu. <laughs> Abi bırakın 2 dakika video çekeyim. Gel gel. Bir durmuyorlar arkadaş. Biri de telefonumu arıyor. Arkadaşlar sonuç olaraktan yeşilliklerle besleyeceğimiz şöyle de bir öğünümüz var. Şöyle yakından bakabilirsiniz. İçi ekmek var. Şimdi getireceğim kamerayı yakından ama onu da anlatmak istedim. Bu besin kışa hazırlık için. Hayvanlarımızı kışa hazırlayan her gün, haftanın her günü, hele de şu mevsim geçişlerinde her gün vermeniz gereken bir öğündür. Karbonhidrat bol, yeşilliklerle sadece tadını değiştirebileceğiniz, hayvanları biraz daha cezbetsin diye oluşturacağınız bir karışımdır. Bütün sürüde gücü düşük, direnci düşük kafeslerde uygulayabilirsiniz bu gösterdiğim tarifi. Ekmek normalde tavuklara zararlı bir öğündür. Yumurtadan keser, onlara iyi bir şey değildir ama biz kışa hazırlık için hayvanların biraz yağlanıp karbonhidratla beslenip biraz daha güçlü girmeleri için bunu yapıyoruz. Tabii yanında da gerekli vitamin mineraller de sağlasın diye çimenler, değerli bitkiler. Değerli bitki derken de örneğin soğan gibi, örneğin maydanoz gibi, örneğin kekik otu gibi vesaire vesaire hepsini kullanabilirsiniz. Bunları sırasıyla içine doğrayacaksınız. Şimdi birazdan hep birlikte doğrayacağız. Ve ondan sonra bütün sürüye belli parça, bütün sürüye vermeseniz de karışık sürünüzde süs tavuklarınızı baz alarak güçsüz kafeslerinize verin. Durun. Şimdi durun uşaklar. Durun Johnny. Şimdi şöyle yaklaştırayım kafesim şeyimizi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yakinen görün ki tavuklarımız da zaten şimdi haldır hüldür yiyecekler oraya, görüyorsunuz değil mi? Şşt. Hadi. Hadi işinize.
Heh. Şöyle biraz da çekilelim. Şimdi arkadaşlar önce otlarımızı doğrayacağız. Tavuklarımızın zaten aklı gidiyor şu an. Yem katmayacağım. Yem de katabilirsiniz ayrıyeten ama zaten yemi yiyorlar. Yemle beslendikleri için ayrıca bir de yeme para vermenize, <laughs> daha doğrusu karışıma uygulamanıza gerek yok. Otu çok fazla abartmadan daha çok ekmek olması şartıyla doğrayın. Ekmekleri nereden alabiliriz diye düşünüyorsanız onu da söyleyeyim değerli arkadaşlarım. Fırınlara gidin. Büyük fırınlar bayatlamış ekmekleri bırakıyorlar sağa sola. Normalde böyle sokak köpeklerine veya da sokak hayvanları için gidip insanlar poşet poşet, çuval çuval alıyorlar parayla. Ve normal ekmek örneğin ne kadardır? 1-2 liraysa bu çuvalla alacağınız kuru ekmekler küflü olmamasına dikkat edin. Da dur. Küflü olmamasına dikkat edin. Tahmini böyle 250 bin lira, 350 bin liraya geliyor tek bir ekmek. Ben şu an mesela almışım. Evde 2-3 çuval var. Bu durumu bir ay boyunca bütün tavuklarımıza uygulamalı bir şekilde yapıyoruz. Şu an bir haftadır yapıyorum. Bu hafta artık ikinci haftamız. Bunu dedim sizlerle paylaşayım. Şöyle de yapıyorum. Anlatıyorum ve gösteriyorum. Çünkü dikkat etmenizi istiyorum. Bazen şöyle yapıyorsunuz. Bütün sizlere dediğim her şey da zararlıdır diyorum ekmek. Evet, ama bazı şeyler yeri gelince fayda da gösterebiliyor. Hayvanlarımızın sevdiği bir şey ekmek dediğimiz şey ve bunlara çok iyi gelecektir. Siz bana, <laughs> lan Johnny nereye götürüyorsun marulumu? <laughs> Bırak marulumu. Al şunu al. <laughs> Köpeğim Johnny geldi, marulumu aldı gitti. Lahana mı? Pardon, marul değil bu. Şu an tavuklar da görüyorsunuz toplandı. Toplanmaya devam ediyorlar çünkü çok lezzetli. Öyle böyle değil. Çok lezzetli. Çimenler, mimenler, lahana mahana derken bayağı besleyici bir öğün yapıyorum aslında. Çok güzel. Bunu civcivlere de verebilirsiniz ama bir gün önceden sıcak su ile bekletmeniz lazım. İçindeki en büyük karışım, bakın çok küçük bir detay. Elma sirkesini katmayı unutmayın. Hayvanlara mikrop kaptırırsınız. Ekmeğe bayağı bir elma sirkesi katarak içini dezenfektan ettim sirke yardımıyla. Farklı ürünler de kullanılabilir. Bu karışımın içerisine destekler atılabilir, vitaminler atılabilir. Aklınıza ne gelirse kullanabilirsiniz. Çünkü bu hayvanlarımız, tavuklarımız bu öğünü o kadar lezzetli, o kadar tatlı yiyorlar ki paldır küldür yedikleri için içinde ne olursa vücutlarına direkt alacaktırlar. Bunu göze alarak bu besleyici tarifimizi uygulayabilirsiniz. İçindekilerini sırasıyla söyleyeyim. Sirke, bol miktarda ekmek. Bakın şimdi karıştıracağım. Ondan sonra %20'si de ot, çimen olabilir. Sağlıklı çimenlerden. Ve su. Bu kadar basit. Şu an tavuklar aklını yitirdi. Gördünüz değil mi? <laughs> Aklını yitiriyorlar. Ama ben tabii bunları özel kafeslere vereceğim. Çünkü dışarıdaki tavuklarımız zaten besleniyorlar. Karışık sürümüz zaten çok iyi besleniyor dışarıda. Şimdi şu yanımdaki taşın üzerine birazcık bırakacağım.
Ve göreceksiniz ne kadar sert yediklerini. Şu an karıştırıyorum. Şimdi bakın köpek bile yiyebilir bunu. Şimdi birazcık bırakacağım, bakın şimdi. Bakın şimdi birazcık bırakacağım şuraya. Ha, köpek bile yiyor. Johnny'ye baksanıza. <laughs> Johnny bile şu an tavuklardan önce yiyor. <laughs> Vallahi yiyor arkadaşlar. Bildiğiniz lahanayı da yedi. Tamam Johnny, aferin sana. Evet, bu şekilde işte. Şimdi bütün sürüye sırasıyla vereceğiz bunu. Nasipse. Al Johnny, yine mi yiyeceksin? Oğlum tavuklara bırakmadın ki, hep sen yedin. Al. Vallahi Johnny yer. <laughs> Tavuklardan çok köpeklerim yiyor. <laughs> İnanılmaz bir şey ya. Böyle bir şey yok ya. Oğlum içeride yemeğiniz var zaten, mamanız var, bir de dışarıdaki lahanayı falan neden yiyorsunuz? Ama tamam. Okey, yediniz çünkü sağlıklı bir şey. Johnny'nin, Pony'nin bunu yemesini isterim arkadaşlar. Çimenlerle beslenilmiş. Gayet sağlıklı bir öğün çünkü. Bunu yemeleri onların sağlığı için önemli. Pony'e de birazcık vermeyi düşünüyorum şu an. Al Pony. Al. <laughs> Baba tavuğa koymuş. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Oğlum o tavukların lan size mi yaptım ben onları? Tamam yine de yiyin, haydi bakalım. Sizi sevdim, güzel. Al. Al. <laughs> Keratalar sizi maşallah maşallah. Çok sevmişler. Baksanıza lahana, lecenler her şeyi yediler. Neyse. Şimdi bütün kafeslerimizle sırasıyla vereceğim. Hadi başlayalım. Bismillah diyelim. Kafeslerimize, bütün kafeslerimiz derken koşamolar. Hemen sağ baştan başlayalım. Ve hayvanımız biliyor vereceğimi. O yüzden hemen kapının ağzına yanaştılar arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Aha. Biraz da ışık var. Kusuruma bakma. Bir kaşık koydum bunlara yeter. Dur. Çekil. Çekil. Al tamam, buradan yiyin. Bir şey olmaz. Ye. <laughs> Karbonhidratımız bol. Kış yiyeceği. Kış sezonuna hazırlık. Hayvanlarımızı hafif yağlatıp hayvanları direncini artırıp biraz daha güçlü olmaları için çaba gösteriyoruz. Na na ni nay ni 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 nay. Geldim çocuklar. Bakın size ne getirdim. Al. Dün de aynısından vermiştim. Bugün de aynısını veriyorum. Bugün sadece dün mesela arkadaşlar yem katmıştım birazcık. Bugün yem katmadım zaten. Çok gerekli bir şey değil yem. Şöyle bırakacağım hayvanlarımız. Burada bunu yesinler. Ah. Yiyin bakalım çocuklar. Bismillah. Cüce koçinlerim.
Ama var ya şimdi kapıyı kapattım ya, mahsus saldırır saldırır yerler içeride şimdi. Beni beklediler. Şimdi Brahma kafesimizin yanındayız. Bu arada kötü adam geldi kümesimize. Yeni Brahma horozumuzu aldık. Onu sizlerle halen daha paylaşmadım. Çok yakında paylaşacağım arkadaşlar. Nasipse. Bakın orada dev gibi bir ırkımız var. Abika Brahma'dan geldi. Çok teşekkür ediyorum buradan Abika'ya da. Halen daha videosunu çekmedim yani o horozumuzu. Çekeceğim. Acelemiz yok. Besliyoruz arkadaşlar işte böyle besleyip hayvanlarımızın direncini biraz da yağlanmasını istiyorum. Yağlansınlar, mutlansınlar, güzellensinler. Hadi tamam hadi. Çıkıyoruz hadi bakalım. Ha. Siz yiyin. Sen de mi yiyorsun? Dur bakalım. Burada bizim ispençlerimiz var biliyorsunuz. Çok değerli, tam standartlarına uygun ispenç tayfamız var. Bunlara da vereceğim. Bunları buraya aldık bu arada. Hiç paylaşmadım bunu da. Çünkü hayvanlarımız kışa giriyoruz. Biraz sıcak olsun istedim yerleri. Onlara da özel bakım yapıyorum bu şekilde. Hı. Alın. <laughs> Allah biliyorlar işlerini ama. Maşallah. Yiyin, sağlıklı olun. Burada üreyecekler. Artıracağız burada inşallah. Yumurta salana dek buradalar arkadaşlar ispençlerimiz. Nasipse arada bir dışarıda çıkartırım tabii. Evet. Şimdi gidiyoruz. Hangi kafese kaldı? Light Brahma kafesine çok özen gösteriyorum. Onlar çok zayıfladı. Hastalık atlattılar. O yüzden onlara çok veriyorum. Mavicilere vermiyorum. Kümes içerisinde de vereceğim habeşler var. Sultanlarımız var. Biraz dirençleri düşük olan hayvanları seçiyorum beslerken. Ona göre yemleme ve besleme yapıyorum. Bunlara şu an, şu hayvanlarımıza şu an toparlamaya başladılar. Bu öğünü, şu yaptığım öğünü fazla değil. 2 hafta daha devam edeceğim. Yani bir ay boyunca full devam edeceğim. Ve bu hayvanlar hepsi emin olun çok iyi beslenip gelişecekler. Yumurta verimini etkileyecektir. Ama yine söylüyorum arkadaşlar, bu yaptığımız yumurta verimini etkilesin. Sonradan yaparsınız. Önce temeli sağlam atın. Hayvanları iyi besleyin. Bir gelişsinler, beslensinler, dolsunlar. Şu an bakın dikkat edin. Bunu çok dolduracağım. Hayvanların hepsi beslensin diye. Çok az bir şey sultanlara ve nasipse gümüş zibrit ve habeşlerimize bırakacağım buradan. Gerisi hep bunların. Alın çocuklar. Bismillah. Yiyin bunu. İyi beslenin, tamam mı? Aferin. Yiyin. Bunlar zaten bayağı da bir lezzetli yiyorlar. <laughs> Oy oy. Değerli kardeşlerim, bu videonun da sonuna gelelim. İçeride zibritlere ve habeşe vereceğim. Sultanlara vereceğim. Başka da bir şey yapmayacağız. O yüzden videomuzu sonlandırabiliriz aslında. Zaten gerekli bütün detayları çektim. Nasıl hazırlamanız gerektiğini gösterdim. Gösterdiğim şekilde hazırlayıp öğünü hayvanlarınıza yedirdiğiniz takdirde bunu bir ay boyunca her sabah yaparsanız haftanın 2 gününü atlayabilirsiniz. Ona bir şey demiyorum ama elinizden geldiğince haftanın en az 5 günü uygularsanız bu şeyi, alın gidin fırınlardan ekmek. Sonra uygulamaya başlayın. Farkı tarzı göreceksiniz. Hayvanlarınız çok mutlu ve huzurlu olacak. Şimdi bizim <laughs> oyuncaklarımızın yanına geldik. Oyuncaklarımıza da vereceğim şimdi ben. Sizin için. Göstermeyecektim ama olsun. Bir tane de buna vereceğim. Bunlara çok vermiyorum. Zaten sağlıklılar çok şükür. Birazcık verdim mi yeterli. Heh. Onlar eğlence olsun diye vereceğim. Bunlara 3 tane siz. Yiyin, için ama sormayın. <laughs> Değerli kardeşlerim, diğer güzel videolarda görüşürüz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağı bir 500 like daha atarsanız, 500 like'ın üstüne çıkarsak, hatta hayır, en az 1000 like istiyorum bu videoya da. Lütfen aşağı bir like atın, geçin aşağıda yorumlarınızı düşmeyi de unutmayın tabii ki. Size daha farklı yeni bir tavuk maması daha gösteririm öbür videoda. Eğer bu videoya 1000 like gelirse bir sonraki besleme videosunda size bir tarif daha vereceğim. Süper bir tarif olacak hayvanlarınızı geliştirebileceğiniz. Hoşça kalın. <laughs> Bay bay.